Lay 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 lay. Sarının yanına lacivert koyana, Beşiktaş aşkını paraya satana. Sarının yanına lacivert koyana, Beşiktaş aşkını paraya satana. İtibarın bitti, cümle alem duysun. Paşa değil artık, Prenses Cenk Tosun. İtibarın bitti, cümle alem duysun. Paşa değil artık, Prenses Cenk Tosun. Lay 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 lay. Sarının yanına lacivert koyana, Beşiktaş aşkını paraya satana. Sarının yanına lacivert koyana, Beşiktaş aşkını paraya satana. İtibarın bitti, cümle alem duysun. Paşa değil artık, Prenses Cenk Tosun. İtibarın bitti, cümle alem duysun. Paşa değil artık, Prenses Cenk Tosun. La lay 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 la lay. Lay la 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 lay. Sarının yanına lacivert koyana, Beşiktaş aşkını paraya satana. Sarının yanına lacivert koyana, Beşiktaş aşkını paraya satana. İtibarın bitti, cümle alem duysun. Paşa değil artık, Prenses Cenk Tosun. İtibarın bitti, cümle alem duysun. Paşa değil artık, Prenses Cenk Tosun. Lay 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 lay. Sarının yanına lacivert koyana, Beşiktaş aşkını paraya satana. Sarının yanına lacivert koyana, Beşiktaş aşkını paraya satana. İtibarın bitti, cümle alem duysun. Paşa değil artık, Prenses Cenk Tosun. İtibarın bitti, cümle alem duysun. Paşa değil artık, Prenses Cenk Tosun. La lay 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 la lay.